LEF Hukuk olarak hukuk okuryazarlığını arttırabilmek adına herkesin faydalanabileceği bir projeye başlıyoruz. Temel Hukuk Bilgisi başlığı altında anayasa hukukundan ceza hukukuna, tüketici hukukundan idare hukukuna kadar birçok alanda küçük eğitimler vereceğiz. Peki bu projenin amacı nedir? Ülkemizde tüm vatandaşlarımız hayatlarının her alanında hukukla iç içe olmalarına rağmen hukuk eğitimi yalnızca üniversite düzeyinde verilmektedir. Bu nedenle internetten yapılan bir alışverişten tutun da seçme hakkının kullanılmasına kadar bilinmeyen her temel konuya internette cevap aranmakta, haber sitelerinin bilgi karmaşası içinde kaybolunmaktadır. Oysaki herkes en temel haklarını, bu haklarını nasıl kullanacağını ve bizim için daha önemli olarak bu haklara neden sahip olduğunu bilmelidir. Ki bilindiği takdirde haklarını bilen kişi başkasının da hakkını bilecektir. Temel Hukuk Bilgisi projemiz çok yakında LEF Hukuk YouTube kanalında başlayacak.